Sesim kısıldı. Mutlu musunuz bunun için?
Ben niye mutlu olayım da? <laughs> Belki yüzünden gülücük eksik olmuyor. Tilkiye sormuşlar yumurta sever misin diye. Gülmekten söyleyememişlerler, biliyor musun? Yani hani öyle Berk'in böyle şey cennet müjdesi almış Yahudi gibi ağzı kulaklarında <laughs> geziyor. Demek ki bundanmış.
Ama benim bu enerjim, bu sesim olmadan ne yaparız burada?
Hı. Benim için negatif olur, evet.
Değil mi hocam?
Ama şimdi kendimi mi düşüneyim, Berk'i mi düşüneyim?
Berk bence memnun değildir bu durumdan.
Bence memnundur. Bence memnundur.
İşte hiç normalde her şey bir şey söyler, şimdi söylemiyor.
Söylemiyor.
Kesin memnun.
Sessiz duruyor. Sessiz duruyor.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol, sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Ben bir küçük...
Ama sesin iyi be. Fena değil yani.
Evet, ara ara gidiyor.
Ha.
O da şey yani hani tatil yorgunluğu falan olabilir ancak.
Hmm. Olabilir, biraz bol buzlu bir şeyler kaçırdıysan o da yapar.
Azıcık da ben tatil yaptım geldim.
İyi, güzel.
Ten rengimden belli olacağı üzere.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ama sizi özledim.
Valla bir mukabil. Biz de özledik.
2 hafta oldu, çok özleştim.
Bayağı uzun, evet, bayağı uzun süre oldu. Özledik yani belki de seni de. Çünkü siz buraya çekim olarak gelmek anlamında değil, bir enerjiyle geliyorsunuz. Ve ben böyle tam böyle inişe geçtiğimde, enerji olarak yorulduğumda ki havalar kapandı zaten, enerjimin bitik zamanındayım.
Evet.
En sevmediğim şeydir kapalı hava. O yüzden tam bitikte gelince bir mutlu oldum bir anda.
Teşekkür ederiz hocam.
Özlemişim ben de, evet.
Ay, sağ olun, teşekkürler. Hocam bugün aklımda bir şeyle geldim.
Söyle bakayım.
Normalde spontane ilerliyoruz ama bugün konu açmak istemekteyim.
Tamam.
Biraz başarılı olmaktan konuşalım istiyorum.
Tamam.
Çünkü siz çok başarılı bir insansınız benim nezdimde. Bence öyle.
Yani ben başarılı olduğumu düşünen bir insanım ama bunu tabii ki akademisyen ya da meslek hayatı anlamında değil, genel hayat anlamında kendimi şanslı ve başarılı görenlerdenim.
Peki başarı nedir sizce? Oradan başlayalım.
Başarı herhalde şudur ya Alara, yani mutlu olmaktır başarı. Daha başkası var mıdır bilmiyorum ki. Yani hani hırstır belki, işte belki para hırsıdır, belki akademik ünvan hırsıdır, belki ne bileyim bir sevdiğin kadını elde etme hırsıdır. Yani onunla evlenebilme hırsıdır. Ne bileyim bir sürü kumar oynayan bir kişide kazanma hırsıdır.
Hırs mıdır yani başarı?
Ya değil bence işte başarı.
Bir...
Yani çoğu kişi hırsla başarıyı karıştırıyor bence. Çünkü hırs başarıya ulaşırken ihtiyacın olan bir ürün. Yani o sende olmadan zaten başarıyı elde edebilmen mümkün değil. Ama bence başarı şu. Benim şahsi fikrim tabii. Bu kitabı falan bir konuşmuyoruz. Psikolog veya psikiyatrist de değilim.
Değil.
O yüzden bence başarı o uğraştığın amaç sonunda elde ettiğin mutluluk. Yani mutluluktan daha farklı bir başarı olmaz diye düşünüyorum.
Evet ya ve o tatmin duygusu muhtemelen.
Yani evet, yani işte kumar masasındasın, rulet oynuyorsun.
Kazanıp da o parayı önüne yığdığın zaman mutlu olursun ve başarıyı elde etmiş olursun ki nispeten nasıl bir başarıdır benim çok bildiğim bir şey değil ama veya işte bir iş yapmak istersin ya da işte bir statüdesindir, bir özel bir merkezde ya da devlette bir yerdesindir. Bir üst kademeye atlamak, o hırsı göstererek, emek sarf ederek onun sonunda elde ettiğim mutluluktur diye tahmin ediyorum. Ben yani mutlu olduğum zaman ben kendimi başarılı hissederim. Yani düşünsene, dünyanın en zengin insanısın ama mutsuzsun. Başarılı mısındır? Bence değilsin. Bence mutluluk başarı.
O zaman şey doğru değil. Hırs demeyelim onu, azim diyelim. Hırs sanki hani kötü bir kelimeymiş gibi değil aslında ama
Azim. Kötü bir şey değil ama aslında. Değil, değil. Azim yani emek sarf etme. Bu yolda bu çıkmak istediğin merdivenlerdeki emeğin karşılığı hırs ya da azim ya da işte benzer bir cümle türetebiliriz.
evet. Evet, çünkü hırsı şimdi insanlar şey haline getirdi.
Bununla ilgili kelime türetebiliriz.
Hırs sanki hani böyle çok kötü bir şeymiş. Hırs işte insanın kendine zarar vermesidir vesaire. Ama o tamamen bence ölçüsüyle alakalı bir şey yani.
Ben kesinlikle. Ben aynı şeyi söyleyecektim.
O yüzden
Yani bu hırsı kullanabilmekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani hani hırs kötü bir şey değil.
değil, bence de değil.
Kesinlikle değil.
Aksine her insanda olması gereken bir şey.
Kesinlikle değil.
Çok hırsız yani çok az hırslı insanlar da aslında başarabilecekleri birçok şey varken çoğu şey başaramıyorlar hırsız oldukları için.
Evet. Evet, evet.
Ben mesela çok hırsız bir insanımdır.
Hırsız oldukları için deyince tırnak içinde mesaj verir gibi oldun ama öyle değil yani.
<laughs> Hırs. <laughs> Yok, hırsı olmadıkları için.
Hırsı olmadıkları için. Hırslı olmadıkları için.
Yani mesela ben de öyleyim.
Evet.
Hep annem şey der, sen azıcık ders çalışsaydın doktor olurdun der. Klasik bir cümledir ama hakikaten yani.
Bu şeyden Suyutluktan önce mi sonra mı söylendi?
<laughs> Sonra.
Sonra mıydı? Hı, tamam.
Evet, hala umudumuz varmış demek ki.
Var demek. Annen umudu kaybetmemiş.
<laughs> İşte anne. Neydi? Çocuğu yavrusuna
Pamuk ne derdi? Kirpi bile yavrusunu pamuğun diye severmiş.
ha tamam diye severmiş aynen o mantıkla.
Evet.
Hakikaten ama hırs olmayınca bence başarı da çok zor elde edilebilen bir şey.
Zor tabii. Mesela şimdi Berk bu muhabbete çok sevinecek. Netflix'te bir film dolanıyor. İşte Fatih Terim'le ilgili bir hikaye.
Ha. <laughs>
Şimdi Fatih Terim'i seven bir insan değilim. Açık söylüyorum.
Biliyorum, evet.
Sevmiyorum. Yani hani bu kötü anlamda değil. Nefret ediyorum falan değil. Sevdiğim bir karakter değil Fatih Terim benim. Evet, Fenerbahçeli olmamın etkisi var bunda.
Mutlaka.
Ama bir gerçek var ki belki Türkiye'deki gelmiş geçmiş en hırslı teknik direktörlerden biri bu adam. Yani hani bunu veya başarısını küçültmek için, yani işte UEFA şampiyonu şu oldu bu oldu, şimdi bunları küçültmek için adam kötü
Ben ve benim gibi insanlarda hikaye bitmez. Hikayenin sonu da olmaz.
Adam hırslı, gayet de bulunduğu yeri şimdiki haliyle de eski haliyle de hak eden, bunun için emek sarf etmiş, bazen hırsına yenik düşmüş, hırsı farklı amaçlarla, farklı niyetlerle de kullanmış olabilir ama sonuç ortadadır.
Hı hı.
Adam bu hırsını bir süreç için kullandı.
Evet.
Bu süreçte UEFA şampiyonu oldu ve bu Türkiye'de belki de bir daha tekrarlanmayacak bir süreç. Bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum bunu.
Hı hı.
Şimdi bunu kötülemenin veya tukaka etmenin de çok bir anlamı yok. Yani o yüzden mesela hırs ve başarı deyince aklımıza gelen isimlerden bir tanesi.
Evet.
Bu ara çok gündemde olduğu için söylüyorum. Ama orada da ufak bir eleştiride bulunmak istiyorum Berk'cim. Fatih Terim bunu tek başına yapmadı, olur mu? Yani o filmi yapanlara lütfen bir mesaj.
Evet ya.
Yani öyle işte ya sevmiyoruz tamam, terör örgütü diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz ama o başarı tek başına elde edilmedi. Oradaki her bir oyuncunun ismini de söylemekte bir sakınca duymuyorum.
Mutlaka tabii.
Hakan Şükür'ün de onu da sevmem.
Tutun Arda Turan'a kadar.
Bir Fenerbahçeli olarak bütün kadroyu <laughs> sevmiyorum yani o ayrı. Ama Hakan Şükür'ün de, Arif'in de, işte Ergün'ün de yani bu süreçteki emeği geçenlerin böyle hiçe sayılması da hoş değil ama tabii ki bunların başında bir Fatih Terim, iki de Hacı vardı. Yani bu ikisinde en büyük başarı da bu ikisine aitti.
Evet.
Bunu da kabul etmek lazım.
Hı hı.
O yüzden hırs sonuçta o kupayı kaldırdığında, UEFA kupasını kaldırdığındaki mutluluktur.
Tabii.
Yani başarı daha doğrusu. O yüzden benim için önemli olan başarı eşittir mutluluk diye düşünüyorum. O konuda da başarılı olduğumu düşünüyorum.
O zaman şey de diyebiliriz aslında, mesela bu bir başarı. Mesela UEFA Kupası'nı şu an kazanmak, bunu Fenerbahçe'de ya da başka bir takım da kazansaydı bu bir başarı. Ama mesela bizim kendi hayatımızda atıyorum ben 3 ay içerisinde 15 kilo vereceğim deyip 15 kilo vermem de bir başarı.
Sonuçta mutlu oluyor musun? O emek sonra işte başarı bence işte.
Evet ya son veya aslında bunu iki, ya bir insan için başarı, bir de genel bir başarı kavramı vardır ya, üniversite sınavında başarılı olursan başarılısındır. Yani yüksek bir puan alırsan başarılısındır.
İşte o da değil. Ben onu söylemiyorum. İşte orada biraz çelişiyoruz seninle. Üniversite sınavında yüksek puan alıp da ya ben mesela Türkiye'de ilk binde olan bir kişiydim. İlk binde derken binin ön taraflarındaydım. Böyle mütevazı olmaya çalışıyorum bu konuda ama şimdi şöyle ben Atatürk Anadolu Lisesi mezunuyum.
Olmayın. Hı hı.
Şimdi benim yan sıramdaki arkadaşım Kaan girdiğimiz sınavda üçüncü oldu. O ön sıramdaki beşinci oldu, arkadaki 20. oldu vesaire. Yani bu aramızda hepimiz başarılı sayılabiliriz ama aslında başarı o demek de değil bence. Başarı şu demek, şimdi çok yüksek bir puan aldın ve bunun karşılığında istediğin bölümü okudun, Ve bunun karşılığında yine emek sarf ederek istediğim bir mesleğe kavuşup aylık aldığın para, evlatların, eşinle beraber mutlu oldun. Aslında başarı işte bu hepsinin toplamı gibi geliyor.
Tabii.
Yoksa etrafımızda o kadar çok insan var ki, ya benim de arkadaşlarımdan çok var.
Evet, doğru.
İşte çok emek sarf etmiş, gerçekten çok iyi okulları, ODTÜ'de, Boğaziçi'de okumuş ve çok iyi yerleri bitirmiş. Üzerine master'ı yurt dışına MIT'ye gitmiş vesaire gitmiş ama sonuçta mutlu değil. İşte bu başarı değil bence. Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Evet, ben çok iyi anladım ne demek istediğinizi.
Yani o sınavda birinci olmak, evet kilo vermek bir başarı mıdır? Eğer sonunda sen mutlu oluyorsan başarıdır.
Başarıdır. İşte o anlamda söyledim.
Ama anoreksiya nervoza hastalığında 60 kilodan 30 kiloya düşüp de değil, anlatabildim mi?
Ama başarı değil. Elbette değildir.
Yani o yüzden kilo vermek başarı mıdır? Değil. Sonuçta mutlu oluyorsan başarıdır bence. Ben öyle düşünüyorum. Sonuçta mutluysan.
Peki sizin hayattaki başarı olarak nitelendirdiğiniz şeyler ne?
Mutluyum.
Kendi hayatınızda spesifik olarak söyleyebileceğiniz.
Ya şöyle spesifik olarak söyleyebileceğim, bütün itirazlara rağmen, bütün karşı durmalara rağmen istediğim bölümü yazdım ki bunun başında annem ve babam geliyordu itiraz edenlerin başında. İstediğim mesleğe sahip oldum. Evet, şans konusuna da ayrı gireriz ama bir miktar şansı kendim oluşturdum. Çünkü çok büyük bir şanssızlıkla yola çıkmıştım. Ama o şansı tekrar toparlayıp kendim oluşturdum. Bununla ilgili yurt dışında elimden gelen her şeyi yaptım. Türkiye'ye döndüm. Yine o şansın da yardımıyla kendi hayatımı kurabildim. Bu hayatın içerisinde Figen gibi benim arkamda duran, çok para harcayan ama sevgisini hep hissettiğim bir kadınla tanıştım. Bu kadınla bir hayat birlikteliğine başladım. Ardından Merter gibi kesinlikle efendi ötesi bir evladım oldu.
Muhteşem gerçekten.
Evet, efendi ötesi bir insan. Yani hani bunda da bizim inanılmaz bir emeğimiz falan yok. Tabii ki her babanın annesinin olduğu kadar emeğimiz var ama sevgi gösterdik ve öyle bir sevgi dolu bir çocuk oldu.
Mutlaka hocam, mutlaka.
Merter'e inanarak ve ona güvenerek ikinci çocuğu yaptık. Hayatımızın en büyük çilesiyle karşılaştık. Çünkü her anı bir olay Milena'nın. Ama o da yani böyle nasıl söyleyeyim, kaostan beslenmediğim için böyle Milena'nın yanlış yaptığı hareketleri bile böyle pozitife çevirip mutlu olabilen bir insanım. O yüzden mutluyum yani, hani eve gidince mutluyum. Akşam yatağıma yatınca mutluyum. Sabah kalktığımda işte iki tane evladım, Milena'nın olayından dolayı tekrar tekrar hatırlatmak istemem ama hastalık sürecinde de iyi bir sonuçla karşılaştık.
En önemli.
Yani benden daha mutlusu yoktur diye tahmin ediyorum.
Koca bir ömrü anlattınız aslında.
Evet, yani çok özet geçmek olmuyor ama bu sefer de çok detaya inince de demagoji yapıyormuş gibi oluyor ama Aslında özet şu, yani hani mutluyum, şöyle mutluyum.
Gerçekten.
Babam 1994'te ciddi bir maddi kriz atlattı ve o babamın hayatında çok kötü bir süreçti. Ama ben o zaman da mutluydum. Anlatabildim mi? Yani hani bu senin istemenle alakalı bir şey. Babam o zaman bana araba almıştı. Belki şu anda Türkiye'de en büyük iş adamlarının bile sahip olamayacağı işte S-kasa Mercedes'in sıfırını almıştık. Yani hani benim için çok paralı bir dönemdi. O para bir anda benden çekildi. Çünkü babam battı süreç içerisinde. Ama o süreçte de mutluydum ben. Yani aslında bir de şöyle bir şey herhalde. Başarı kişiye göre değişiyor bence o zaman. Yani çünkü evet değişiyor.
İşte onu söylemeye çalıştım az önce ben de.
Değişiyor.
Yani
Önemli değil.
<laughs> kulakları çınladı.
Ya babam önemli değil, yanlış anlaşılmasın.
Ya ne kadar iyi bir insan ki.
O eğer iki sefer, üç sefer arda arda ararsa bir de Ayşegül'ün numarası var. Normalde her sabah sohbet ediyoruz babamla telefonda.
Ne güzel.
Şu anda çekimde olduğum için kesmedim ama eğer acil bir durum olursa bir kez beni ararlar, sonra Ayşegül ararlar. Ayşegül acil müdahale eder. O yüzden rahat olun.
Ya tam ondan bahsederken aradı ama gerçekten hissetti.
Evet, evet, evet.
Hakikaten o yüzden onu söylüyorduk. Kişiden kişiye göre başarı çok değişen bir şey hakikaten.
Kesinlikle. Yani kesinlikle öyle. Çünkü yine ismini vermeyeceğim bir akrabam var. Şu anda çok limoniyiz.
Ne çok akraba kulak çınlattık bütün bu süreçte, farkındasınız değil mi?
Çok akrabamız. Vallahi yardım.
Bütün sülale gitti yani.
Hiç sevmem gıybeti falan diyormuşum şimdi burada.
<laughs>
Ben üniversite sınavına hazırlanırken babam Ankara'da gerçekten böyle eğitim konusunda iyi bir merkezlerden birine gönderdi. Söylememde mahsur yok. Anafen diye bir dershaneye gidiyordum. Fen ve kimya, biyolojiye ayrı bir dershaneye gidiyordum. Matematik ve diğer süreçlere ayrı bir dershaneye gidiyordum. Yani özel hoca değil, dershanedeydim ama gerçekten Ankara'nın bence en iyileriydi o dönemin. O zaman Alara iki dershaneye toplamda şu anda bir sıfır traktör parasına yakın bir para ödedik. Yani inanılmaz bir para ödedik. Ödedik derken babam ödedi. Şimdi o dönemde bir akrabam demişti ki babama, Ahmet Hoca, Ahmet Hoca derler babam öğretmen olduğu için.
Ben çok iyi bilirim. Bana da benim annemin de Ayşe Hoca derler o yüzden.
Evet, Ahmet Hoca da dedi.
<laughs>
Ahmet Hoca ne yapıyorsun dedi ya. Ya bu kadar para verilir mi bir dershaneye dedi. Traktör alıp satsan, alıp satsan, alıp satsan zaten çocuk şey yapana kadar dedi, mezun olana kadar dedi. Elinde dedi bayağı bir 20, 30, 40 tane traktör parası birikir. Yani bu kadar para verilir mi dedi. Babam ise hayır dedi. Yani eğitime düşkün bir anne ve babanın çocuğuyum. Bir de biz de ailede para herkes için kıymetlidir. Yani hani Acun'un bir lafı var, parasızlık mutsuzluk getirir ama para mutluluk getirmez diye.
Doğru.
Çok da beğendim bir lafı.
Hakikaten çok doğru.
Çok çok doğru. Parasız bir, ciddi parasız bir dönemim olmadı. Yani bir 94 krizinde ciddi yaralanmıştık ama onun haricindeki süreçte de Para benim ailem için her şey demek değildi. Sevgiydi bizde asıl önemli olan, bağlayan bağlar. Yani sevgiyle bağlanan bağlarda da bir insanın başarıyı farklı yollarda arama ihtimali yok. Yani bizdeki başarı, benim hayatımdaki başarı şuydu. Babamın akşam eve gelip akşam babamla yemek yememdi. İşte babamla sohbet edebilmemdi. Babamla konuşabilmem. Babam derken annem de dahil buna da, hani erkekler genellikle ataerkil toplumlarda, dışarıda, kahvehanelerde vesaire vakit geçirir.
Tabii tabii tabii.
Öyle değildik biz. Şimdi aynı şey bende de empoze oldu. Yani bir iş adamının, atıyorum Vehbi Koç'un torunları var şu anda. Onlar için başarı farklı olabilir. Yani belki bu seneki maddi varlığını %20 arttırmak olabilir onlar için başarı. Ama benim için o değil. Benim için o değil.
Zaten bir yerde <laughs>
Benim için %100 diyormuşum. %100 arttırmadan olmuyor diyormuşum. Değil yani, o değil.
zaten hocam bir yerde şey olmuyor mu? Yani insanlar zaten mutsuz oldukları zaman bu sefer başarıyı başka tatmin edici duygularda aramaya başlıyorlar. Az önce söylediğiniz gibi mesela kumar, mesela alkol, mesela işte hayatlarına bunları katıp bunlarla bir şeyler başarıp bunları başarı olarak addetmeye başlıyorlar.
İşte eksik olan insanlar bence onlar.
İşte eksik olan insanlar.
Evet, evet, eksik olan.
Ve ne kadar yanlış bir şey aslında bu bütün bir hayat için bu boşluk yani. Bu bir başarı değil ve insanlar bir de bunun başarı olduğuna inanarak hayat sürüyorlar.
Tabii canım, öyle insanlar çok fazla tabii.
O daha da korkunç.
Başarılı olduğunu düşünüp aslında tamamen fiyasko olan insanlar da. Ama aslında şöyle, işte burada yine göreceliğe gidiyoruz. Bence eğer yaptıkları iş sonrasında mutlularsa onlar için de başarı o demek. Yani bizim onu değerlendirmemiz değil.
Ha, belki de.
Yani işte Ali Koç Fenerbahçe'yi şampiyon yaparsa mutlu olacaktır diye tahmin ediyorum ve başarı odur. Yani milyonlarca, milyarlarca dolarlık servetin bir anlamı yoktur belki, bilmiyorum.
Hı hı.
Tanımadığım için, şahsen tanımadığım için. Ama süreç şunu gerektiriyor. Yani her insanın, bir anlatmıştım TRT belgeselinde. Evet, yani akşam tezeğin var mı?
Evet, evet, evet.
Evi ısıtabilecek. Tencerende yemeğin var mı? Bunu demagoji yapmak için değil. Bundan mutluluk duyanlar başarıyı elde etmiş demektir. Benim için başarı o yüzden çok yukarılarda bir şey değil. Mutlu olduğum her şey başarı. Mesela geçen hafta Orkun'la beraber yeni bir araç almıştık. Aracımıza 4 tane jant aldık. Ve bunu iyi bir ticaretle yaptık.
Hı hı.
Eski jantımızı verdik. Üzerine çok cüzi bir miktar para verdik. Ve gerçekten çok şu işte ben mutlu oldum. Orkun da biliyor yani onun mutluluğu ben de, millet gider Bentley alır mutlu olmaz. Ferrari alır mutlu olmaz. Ben 4 tane janta mutlu olabiliyorum yani. O yüzden mutlu olmak aslında başarı.
Hı, işte.